Malzeme kendini göstertiyor zaten. Ben ben sadece abimdeki şey yapmam. Abi inanılmaz bir fındık var. Ben bu fındığı nasıl besleyebilirim de. Sizin de gelmeniz sürpriz oldu. Bereketli oldu tarlamıza.
Değerli arkadaşlar, şimdi burada önemli bir konuyu az önce bir e, e, çekim yaptım da. Yalnız burada e, arkadaşlar bizi sürprizlerle karşılaştırdı. Burada şu anda iki sınıf ürün var. E, tarlamızın işte şurada, şuradan neresi diğer biraderin?
Şu sınır.
Şu bu bu sınır.
Şu sınır.
Bu, bu, bu tarla onun.
Bu, bu, bu sınır diğer biraderin. Evet.
Evet, yani e, doğu tarafı şu anda biz akşam saatlerinde bu çekimi yapıyoruz. Doğu tarafı e, bir başka e, abimizin, e, efendim batı tarafı bir başka e, kardeş abinin.
Abi evet. Bir başka kardeşim.
Şimdi e, sevgili dostum beni gelirken e, iğneleyerek geldi, geldik araçta. Habire böyle bir şeyle, ama öyle anladım ki bir sürpriz var. Sürprizi de e, biz ne olursa olsun yerinde göreceğiz. İşte toprakta bir sıkıntı var hocam, işte o dal kurukları. Şimdi değerli arkadaşlar, fındığımız burada. Ee, siz e, anlatın arkadaşım. Siz anlatın. Ben bir şey demiyorum.
Ben bu ürünü kullanmadan önce bu tarlada böyle bir fındık görmedim.
Yani e, güzellik kendini gösteriyor. Şimdi yan taraftaki bahçedeki e, kullanmadığımız halde yani ürün olmadığını görüyoruz.
Yani bu, bir de şunu söyleyelim, biz bu ürünü geç tanıştık bu ürünle.
Değerli arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. İşte gördüğünüz gibi dal yani, ama şu var. Benim ürünü temas ettiğiniz çıtırlar olduğu gibi fındık. Onu bilmiş olun yani.
Muhakkak.
Burada atışta da bir sıkıntı yaşamışsınız ama e, yine de arkadaşlar mükemmelin üzerinde mükemmel ürün doğmuş. Hemen buradan e, beş altı metre veya on metre diğer tarafa bakacağız şimdi değerli dostum. Evet. Arkadaşlar durumlar burada.
Evet, e, yani bu e, me, e, meyvelerimiz görüldüğü gibi e, gayet seyrek ama biz buraya bu ilacı kullanmadık. Keşke atsaydık.
Yok şimdi siz mesela burada yomramız var yine burada. Yok bak şimdi burada aynı.
Yomra değil, çakıldak.
Yok bu yomra. Bu
Yok Adem Bey, çakıldak.
Yok, çakıldak hocam.
çakılak mı?
Çakıldak, çakıldak, çakıldak. İlk e, bahçeye girdiğimizdeki e, çakıldak cinsinden de ama tabii ki e, verimi biraz daha düşük bunun.
Değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sürpriz üzerine sürpriz.
Biraz daha düşük.
Evet.
Hadi burası açık. Diğer tarlaya geçelim. O tarla şimdi karanlık, göremeyiz bazı.
Evet, e, Adem Bey, diğer tarlaya geçmemiz lazım.